Ahırda elektrik akımına kapılan kadın hayatını kaybetti. Konya'nın Ereğli ilçesinde ahırda süt sağım makinalarını kullanırken elektrik akımına kapılan Suna Şener yaşamını yitirdi. Olay Ereğli'de saat bir sıralarında Şinasi Mahallesi doksan üç bin yedinci sokakta meydana geldi. Suna Şener dün akşam saatlerinde ahırdaki büyük başların sütünü sağacağını ardından da komşularını ziyarete gideceğini söyleyerek evden ayrıldı. Onur Şener gece annesi Suna Şener'in eve gelmemesi üzerine komşularına bakmak için evden çıktı. Onur Şener bu sırada ahırdaki sağım makinesinin çalıştığını duydu. İçeri giren Şener annesini yerde hareketsiz yatarken buldu. İhbarla gelen sağlık görevlilerinin yaptığı kontrolde Suna Şener'in yaşamını yitirdiği belirlendi. Polisin incelemesinde Şener'in süt sağım makinesini kullanırken elektrik akımına kapıldığını tespit etti. Suna Şener'in cansız bedeni otopsi için Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Bizler de Suna Şener'e Allah'tan rahmet diler ve acılı Şener ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır dileriz.